Hop. Dere yapmışlar buraya ya. Ulan keşke ıslansaydın da o manzarayı görmeseydim ya. Bunun da benzini bitti herhalde. İteyim mi arkadan? Onlar da haklı. Yine zam gelmiş. Oo, derbi var bugün. Balıkesirspor, Barcelona. Onlar da Ronaldinho ile Messi olmasa çok iyi ama neyse alırız biz. yedi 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 aldım verdim. Mars, Venüs, amin. Selam dostum. Ya oğlum bu çocuklar beni neden takmıyor ya? Heh, sabah rutininden merhaba.
Günaydın.
Günaydın. Ben de böyle bir korna taktırsam kızarlar mı acaba ya? Abi aynısını ben yapsam iki dakika sonra E-Devlet'ten mesaj. Ceza yediniz, afiyet olsun. Çizgi filmden kaçmış gibi ha. Hatta şu an kaçıyor. Ne haber? Dön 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 dön. La düşeceksin düşeceksin. Bir derdim var artık. Şu tipe bak ya. Aç la hadi aç. Aç. Oğlum bu nasıl telefon açmak ya?
Sus sen ne istiyorsun? Çay. Çay, çay.
Geleceksen yukarı, sen de eşeksen olur.
Tamam tamam çay geliyor tamam.
Tamam. Hep videoya koyacağım buraları oğlum yalnız.
Sigara, sigara, sigara Tamam.
<laughs> Tamam hadi. Lan bir de evrim yok derler ya. Adam daha maymundan gelememiş. <laughs>